Sen, seni gözüm ısırıyor.
Huh, hepinize merhaba arkadaşlar. A'dan Z'ye Öğretici serisinde bugün üçüncü şampiyonumuz olan, şampiyonumuz olan <laughs> Akali'deyiz. <laughs> Videoların girişi hep böyle fail olmak zorunda değil mi? Neyse. Abi samimi kanalı izledik. <laughs> O yüzden paylaşacağız hepsini tabii. Üçüncü şampiyonumuz abi Akali. Kostümle falan girdik. Oh oh yemeğimiz neyse. Ee, şöyle paramızı falan. Şöyle. Oh oh oh. Ondan sonra minyonları kapatalım abi.
Abi, tüp kırk lira olmak üzere.
Şöyle dame atalım. Evet abi, önce Akali'nin bir ürünlerinden bahsedeyim size. Ahri'nin ürünlerinden bahsetmemiştim. Ee, Akali'nin bahsedeceğim abi. Ama benzer şeyler bu arada. Yani yırtıcı falan giriyorlar bu arada herkese de. Yani meta köpekliği yapmayın bence. Ama yaparsanız da lig çıkarsınız, söylüyorum. <laughs> Ona göre yani. Hmm, Hani yetenekliyseniz böyle yapabilirsiniz abi. Ama yani öyle de insanları kısıtlamayı sevmem ben. İsteyen istediği gibi çıksın abi. Yırtıcı da tavsiye ederim bu arada, etmem değil. Hani bol roam. Sonuçta buff aldı taze. Çizme falan başlarsınız. Güzel olur yani. Neyse. Ee, elektrik ver abi. Ee, ani darbe zaten. Ee, buradan ürünlere falan bakın abi. Ha, neden bu? Çünkü roam atacağız biz. Akali'yiz. Tap'ta da oynanıyor bu arada bu şampiyon. Mid top oynanıyor genelde. Bu Akali'nin olmazsa olmaz ürünü bu arada. Elektrik verden daha önemli, öyle söyleyeyim size. Cidden çok daha önemli. Pratik zeka müthiş. Yani enini boyunu detayını okursunuz zaten. Eğer üşeniyorsanız da. Üşeniyorsanız, evet, üşeniyorsanız da ben anlatayım hemen. Alt etmeler azami mananın veya enerjinin yüzde on beş kadarını yeniler diyor. Yani kill aldığınızda enerjiniz doluyor biraz. Bu da iş yapıyor. Biraz değil hatta bayağı. yüzde on beş iyi bir oran.
Akali de benzer. Ee, şöyle Akali'de şöyle bir taktik var abi. Doran yüzü alıyorsunuz, tamam mı? Eğer mesela bak mana kazanamıyorsan diyor, bu miktarında yüzde elli kadarına diyor can yeniliyor. Yani ne demek bu? Mana kazanamıyor zaten Ahri. Ay Ahri diyorum, Akali. Ee, enerji yapıyor ve bu enerji dolduramadığı için genelde bunu başlıyoruz. Ama şunu da başlayabilirsiniz. Bu da gayet worth yani, güzel. Ama hani bu hem hasar hem şey olduğu için on beş A P çok sağlam yani. Ee, neyse ben size full build yapayım bir. Tavsiyem bu arada. Bak bunu da çıkarsanız da bilmem. Tavsiye söylüyorum abi. Şöyle. Bak. Şöyle build aldık. Şöyle build aldık. Şunu da aldık abi. Bu müthiş bir şeydir. Net bir build'tir abi bu. Yeteneklerini anlatalım abi bakalım. Abi Akali suikastçının damgası deniyor, tamam mı? Yetenek attığınızda abi. Şöyle mesela Q'yu attık. Neyse Q'yu sonra anlatacağım, dur. Her yetenek attığınızda W hariç. Döneceğim zaten W ileride. İşte W hariç bütün yeteneklerinizde hani rakibe isabet eden bütün yetenekleriniz size bir yük verir abi. Elinizde bu damgayı tutarsınız. Hani bu suikastçının damgasını. Yani kamanız böyle hani elinizde bir şeyi çevirir böyle. Tam kamayı böyle çeviriyor. Elimizdeki şeylerin ismi kama bu arada silahların. Çevirir ve bir sonraki saldırınız çok fazla vurur. Hani gerçekten çok fazla vurur. Bu arada normal saldırınızdan bahsediyorum. Bu yani abi. Ve hani E'nin gidişine gelişine de veriyor. Neyse döneceğim. Hani ne dediğimi anlayacaksınız E'yi anlatınca. Abi ilk yeteneğimiz Q. Pasiften sonraki zaten. Q abi beş tane e, kunai atıyor ileri. Şöyle şu bekleme süresini kapatalım. İleri doğru atıyorsunuz abi. Ve size de hani hasar veriyorsunuz. Bu kadar. Lane ittirmek için, şampiyonu dürtmek için kullanılır. Şöyle attın. Pasifimizi aldık bak. Pasifimiz bu abi. Geldin. Bam düz vurdun. Hasarı gördünüz. Q'dan fazla vurdu mesela. Bak. Q bu kadar vurdu abi. Bak şimdi. Bam. Daha fazla vurdu. Bak. Q bu kadar vurdu. Pasif bu kadar vurdu. Yani hasar ortada. Bu arada Lich Bane'in de etkisi var. Buna haberiniz olsun. Neyse. Q'muz bu abi. Ee, şöyle vurdunuz. Şey oldu. Sonra düz vuruş. Düz vuruş pasif bu arada. Haberiniz olsun. Vurdunuz. Aldınız. Vurdunuz. Al, bak. Tabii düz vuruş vurmazsanız ikinci pasif gelmez. Bak şöyle. Aldınız. Vurmazsanız istediğiniz kadar yapın gelmez. Şöyle vurursanız gelir bir daha. Vurdun. Tekrar geldi. Vurdun. Tekrar geldi. Bu arada bu halkanın dışına çıkmanız lazım.
Genelde şöyle kullanılır bak. Attın, geri çıktın, vurdun. Tamam, bu en basit kullanımdır. Hop. Pıt. Ama eğer illa yok. Ee, chase atıyorsunuzdur. Yani rakip chase'liyorsunuzdur. Şey yapmaya zamanınız yok. Hani geri giderseniz bile bak o kadar kaçıyordur yani rakip. Hani bir adım geri atsanız bile kaçacaktır. O zaman ileri doğru gideceksiniz abi. Basit yani. Rakibin üstüne doğru gideceksiniz. Hani şöyle vurdun. Rakibin üstüne gideceksin. Öyle yani Q attın, üstüne gittin. Abi benim tavsiyem ne olursa olsun şey yapın bu arada. Geri, ileri, geri. Bir adımdan bir şey olmaz. Okey. Bunda da okey, okey olduk. Early'nin, bak Early'nin taşıyıcı yeteneğidir abi bu. Alt level öncesi falan hatta. W. Neden abi? Lane'de trade'i W olmadan atamazsınız. Mümkün değil. Bak. Q'yu attın. W attın, enerji dolduruyor. Akali'nin early'si aşırı şey abi. Enerjiniz çok çabuk bitiyor. Hani iki tane Q üst üste atamıyorsunuz early'de, öyle söyleyeyim. Ama W alırsanız W atıyorsunuz abi. Geliyor. Tekrar atıyorsunuz. W ne yapıyor abi? Size bu dumanın içinde görünmezlik veriyor. Yani görünmezlik dediğim kamuflaj. Yetenek falan yiyebiliyorsunuz tabi. Falan filan. Şeyle görülebiliyorsunuz. Ee, Oracle. Mercekle görü gözüküyorsunuz. Kontrol tutumuyla falan. Neyse. W böyle. Sırada E yeteneğimiz var. E yeteneğimiz ileri bir şuriken atar. Kendini geri fırlatır. At, şurikeni attığınız yönün tersine. Yani şöyle şu tarafa atarsanız şöyle gelir. Şuraya atarsanız şöyle gelir. Şuraya atarsanız şöyle gelir. Rakibi isabet ederse üstüne büyük bırakır. Ve tekrar kullanım halinde üstüne gider. Üstüne doğru gider. Ve E'nin her gidişi de yük bırakıyor. Düz vuruş attın. Gelişi de yük bırakıyor. Yani güçlü bir yetenek. Kombolar mesela şöyle. Yani hızlıca tabii şöyle şöyle yapabilirsiniz ama tavsiye etmem. Mümkünse abi eğer rakip kaçamayacaksa yapmayın bunu. Hani böyle bir şey yok abi Akali'de. Akali'de ne var bak, bu var. Bu var abi bak. Akali'de olay bu. Bu var abi Akali'de. W'nuz zaten müthiş bir yetenek. Ha yetenek atarsanız ya da düz vuruş atarsanız tabii ki görünüyorsunuz. Haberiniz olsun. Ignite de sizi şey yapar, gösterir. Sırada ulti yeteneğimiz var. Ulti abi rakip olmadan kullanılamaz. Mümkün değil. Minyona bile kullanılamaz. Red'e falan da kullanılamıyor. Mümkün değil. Sadece şampiyonluğu kullanılır. İlk hali, ikincisi istediğin gibi kullanırsın. İleri doğru, doğru atlıyorsunuz abi. Atıldık. Bu mesela rakiplere çarpıyor tabii ki bak. Şöyle. Hani hattaki bütün şampiyonlara çarpıyor. Bak hop. Dördüne de çarptı. Dördüne de çarptı. Yapabiliyorsanız böyle bir şey zaten. Adamlar mal değilse böyle durmaz bu arada.
Gidişi abi. Sadece şampiyon atlıyor. Dönüşü istediğin yere atlıyor. Şöyle attık. Dönüşü şöyle de atılıyor. Akali'nin de bütün yetenekleri neredeyse flash'la yapılıyor mesela. Hani W atılmıyor diye biliyorum bu arada. Yaptık bir şeyler ama W atılmıyor diye biliyorum. Mesela W normalde şuraya atacak ya. Atılmıyor. Yok. W olduğu yere atıyor. Haberiniz olsun. W'yu denemeyin. Doğru biliyormuşum. Onun dışındaki bütün yetenekler flash'la oluyor. Nasıl abi? Çarpmayacaktı. Bak şimdi. Çarpmayacak yetenek. Bam. Tutturuyoruz bak. Şu tarafa atacağım. Normalde çarpmaz değil mi? Bak. Şu taraf normalde çarpmaz bak. Atalım. Çarpmaz. Götünü yırtsak, götünü yırtsan da çarpmaz abi. Şöyle olmuyor. Şöyle yaparsan tutar. Flash'ı şampiyonun üstüne atıyorsunuz bak. Q mesela bam. Gördünüz mü bak. Bam. Bam. Şöyle. Timing'i tutturamazsanız ne olur abi, gösteriyorum size. Bak. Tutturamazsanız böyle olur. Tutturduk oldu. Ama tutturamadık olmadı. Tutturduk oldu. Tutturamadık olmadı. Böyle. Timing çok önemli. Geç atmayacaksınız. Ha bu arada menzili de uzuyor. Q flash müthiş. Hemen Q flash gösterelim hızlıca. Menzilini de arttırıyorsunuz yani. Q'nun menzili normalde şöyle değil mi? Gördüğünüz üzere. E flash'ı gösterelim hemen. E çarpmıyor abi bak. E çarpmıyor. E çarpmıyor. Ha bu arada Akali'de E flash şöyle oluyor. Hop gördüğünüz üzere. Böyle. Gördüğünüz üzere böyle de kullanıyorsunuz. Ya nasıl bu? Şuradan Ahri, tamam mı? E atacak bize. Bak önceki şampiyon Ahri'ydi. Anlattığım için, taze olduğu için Ahri'den örnek veriyorum. E atacak abi, tutarsa içimizden geçecek Ahri, tamam mı? Biz Akali bizi tutmayacak. Hani Akali'nin E'sini dodge'layacağız. Tek yetenekli ve flash'la. Hem de biz onu e, kendi E'mizi tutturup üstüne gideceğiz. Yani müthiş bir şey abi. Gösteriyorum. Ahri'nin E attığı anda bak. Kaçırmayacaksınız. Ahri şurada mesela. Şu Ahri. Şöyle yapıyorsunuz abi. Ahri'nin E'sinden kaçtık. Ve biz üstüne gittik. Böyle. Tam tersini yapmıyorsunuz bak. E flash. Bak önce E sonra flash. Tam tersini yaparsanız ne oluyor? Yetişemeyeceğiniz rakipler için yapıyorsunuz bunu tam tersini. Menziliniz yetmiyordur. Flash'a yaparsınız. Hani adam kaçıyordur, menzilini asla yetmiyordur. Flash E'dir. Ama menzilin zaten yetiyordur. Rakip yeteneğini dodge'lamak için mesela Xerath E'si falandır. Şöyle yaparsın abi. Tutar. Sonra gidersin. Ultinde şey nasıl abi? Yine menzilin yetmiyordur. Şöyle yaparsın.
Şöyle yaparsın. Ulti flash. Ultinin ikincisinde flash burst için kullanılır. Birincisi de rakibe ulaşmak için kullanılır. Chase'lerken. Şöyle yetiştik. Bam. Bak bu arada her türlü kullanılıyor Akali'nin ikinci hali. Şöyle. Çarptırabiliyorsunuz bu arada, haberiniz olsun, ben bunu göstermek için şey yapıyorum. Bak şimdi. Normalde şuraya atarsam çarpmayacak ama bam yaparsam çarpar. Bam yaparsam diyorum da <laughs> benim kendi ses efektlerim var, takılmayın onlara. Şimdi şöyle. Şuraya attım, çarpmadı. Bir de şu şekilde gösterelim. Yine çarptıramadım ama normalde çarpıyor. O benim mallım yani. Fail olmazsam olmuyor. Şöyle çarpıyor. Buna alıştığınız zaman abi sırtınız yere gelmez. Akali bu arada aşırı güçlü bir şampiyon. Yani bayağı güçlü bir şampiyon. Hayır, bütün şampiyonlar neredeyse öyle diyeceğim büyük ihtimalle ama Akali abi aşırı temiz taşıyabilen bir şampiyon. Çok rahat taşıyor oyunları falan. Hızlı, benim sevdiğim türde şampiyon. Ahri de tabii aynı şekilde. Sonraki şampiyon Akshan da öyle. Hareketli, hani hantal olmayan, mobil bir şampiyon. Yetenekleri zaten ortada. Akali'nin hızlı kombosundan bahsederim. Ha bu arada aynen. Hızlı kombosu şu abi bak. Bu kadar. Hızlı combo budur abi lane'de. Ama maksimum hasarı buna çıkartamazsınız ona göre bak söyledim. Bunu gösteremem ama işte abi sen böyle gösterdin işte. Yok öyle bir şey. Benim size ilk, benim size ilk gösterdiğim şeyi yapın bak. Mümkünse E Q'yu aynı anda at. Atmayın bak pardon. Atın ne ya, atmayın. Şöyle hızlı bir şey yapabiliyorsunuz. Bu arada bu engellendi. Bak. Q, geri, zınk, şöyle, zınk. Bak bu maksimum hasardır. Okey. Sonra tabii Q düz vuruş, Q düz vuruş. Gidersiniz altıdan önce. Şeyi de nasıl kullandığınızı söyleyeyim. Ama onu sonra göstereceğim tabii en son. Ee, Q E abi. Hızlı kombomuz buydu. Ulti açıkken ne yaparız abi hızlı combo? Şöyle. Bak. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Müthiş bir hızlı combo. Bam. Bu kadar. Ya da mesela ne yaparsınız? Şöyle şöyle. Bu ne demek abi? İçeri girip çıkma kombosudur bu. İçeri girerseniz rakibin içinden geçip çıkarsınız. Yani nasıl? Şöyle. Girdiniz, hop ulti E, hop bam ikinci ulti. Müthiş. Tabi bu da var bak. Bu da var. Bu item ne işe yarar abi? İleri atılır. Şöyle hasar verir. Hextech Protobelt. Bunun ultili kombosu var bu arada. Şöyle bam. Bak. E ile de yapılır. Şöyle bam.
Şöyle rakibe yanaştınız, atıldınız. Çünkü ileri atıldığı için şöyle it, bam. İkinci ultiyle de şöyle oluyor bu arada. Normalde bak ultinizi şey yapıyor, kullanılamaz hale getiriyor bak. Olduğu zaman kullanılamaz bak. Olduğu zaman kullanılamaz flash falan. Atılma yetenekleri kullanılamaz. Hemen ardından atıyorsunuz. Pat. Mesafe kapatıyor falan yani. Gördüğünüz üzere hop rakip orada flash atar genelde bak. E tuttu. Bam yaptınız, flash atar genelde bak, unutmayın atar. Çok yüksek seviyede atmaz sadece. Orada bile attığı oluyor söyleyeyim. Ya da mesela şöyle yaptınız. Şöyle yaptığınız anda flash atıyor rakip, sonra bam. Bunlar ince detaylar. Ya da mesela yanaştınız Q. Yanaştınız. Akali'miz budur abi. Düz vuruşlar önemli. Q düz vuruş. W'sunda da bu arada şey E'si attığınız zaman yapışıyor. Şuraya geldiniz mesela. Sallıyorum. Böyle atlaya atlaya gidersiniz. En son bulursunuz o rakibi. Seni bulacağım oğlum, seni bulacağım. Tabi rakip değil. Sis perdesini tutturdunuz. Gidersiniz abi. Şöyle takip edersiniz. on yedi dakika ne lan, oha. Neyse. Böyle böyle gider. Sis perdesinin üstüne atlarsınız. Bunu niye anlattım abi? Bu arada Akali neyse takip ediyor. Bunu vurgulamak için anlattım ve bu mesela Ahri ya da Fiora olsun. Tam top lane'de oynuyorsunuz ya da Darius falan. Teleport girmiş. Adam tam teleport atarken abi E'yi atıyorsunuz, tam bekliyorsunuz. Tam teleport böyle süresi biterken basıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Yani mesela ilk dummy'miz hangisiydi? Buydu. Tamam mı? Bir dakika, bunu halledeceğim ben. Diğer dummy'yi atacağım. Teleportu anlatmak için. Şöyle yaptık. Dummy'yi şuraya attık. Bak abi. İlk dummy'yi takip ediyorsun. Adam teleport attı ya. Peşinden gidiyorsun. Bu yani takip ediyorsunuz ve T F'yi teleport almadan bile teleport almışsınız gibi <laughs> olabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Akali'miz bu kadardı abi. Çok güçlü bir şampiyon. Burst damage atabilen bir şampiyon. T F'yi falan yok ediyor. Sonraki şampiyonumuz Akshan abi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.